Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Bu arkadaşı gördüğümde hemen incelemeliyim dedim. Çünkü ekran tazeleme oranını, tasarımını oldukça çok beğendim. Biraz ağır bir cep telefonu ama bu ağırlığı özellikleri görünce hissetmiyorsunuz. Yani o kadar net söyleyebilirim sizlere. Benim gönlümü çalmayı başaran modellerden bir tanesi oldu. Ama tabii ki önemli olan sizin düşünceleriniz. İnceledikten sonra bakalım siz bu cihazlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. İsterseniz Mi on T'ye yakından bakalım. Evet arkadaşlar, Xiaomi Mi on T karşımızda, artık ona daha yakından bakıyoruz. Şimdi ilk önce tasarımla başlamak istiyorum ve tasarımda da yine arka kısımla başlamak istiyorum. Niye diye soracak olursanız çok güzel değil mi? Yani şuna şöyle bir detaylı bakın. Şimdi şu yüzeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi arka kısım cam arkadaşlar ama yani o kadar tatlı duruyor ki böyle sizleri hani elden kayma hissi de vermiyor. Bayağı güzel olmuş. Yani özellikle bu arka kısmı oldukça çok beğendim. Şimdi şuradaki kamera tasarımını görüyor musunuz? Biraz daha yakınlaştıracağım şöyle. Şimdi biliyorsunuz ki Mi on T modelinde arkadaşlar altmış dört megapiksellik bir kamera sensörüyle beraber geliyor ve bu ana sensöre eşlik eden üç tane daha sensör bulunuyor arkadaşlar. Ancak kamera tasarımı şurada çıkıntıyı göstermek amaçlı şöyle yaklaştırıyorum bir kere daha. Fazla olmasına rağmen oldukça hoş duruyor, güzel olmuş. Şuradaki Mi logosu ve beş G logosuyla beraber de oldukça tatlı durmuş. Bu renk gümüş diye geçiyor arkadaşlar. Gümüş rengi bu ama gayet güzel duruyor. Bunu tekrar sizlere hatırlatmak istiyorum. Şimdi isterseniz cihazın tasarımına devam ederken çerçeve kısmından da bahsedelim. Alüminyum bir çerçeveyle beraber geliyor. Bu da güzel olmuş. Yani kaliteli malzeme kısmında gayet oldukça zengin. Şimdi cihazın alt kısmına baktığımız zaman arkadaşlar şöyle biraz daha yakınlaştırayım sizlere. Bir adet hoparlörümüz bulunuyor. Yanında mikrofon deliği var. Şundan mutlaka bahsetmek istiyorum. Şuradaki mikrofon deliğini bazen sim kart deliği zannedip iğne sokanlar oluyor. Ona çok dikkat edin arkadaşlar. Burada U S B C board'u bulunuyor ve hemen onun yanında da sim kartı yerleştirmemiz için gerekli olan yuva bulunuyor. Bu arkadaşta çift sim kart var. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Şimdi üst kısma baktığımız zaman bir şeyi fark ettiniz mi? Şöyle bir daha çeviriyorum. Sonra bir daha böyle çeviriyorum. üç buçuk milimetrelik jack girişi yok. Evet, bu birazcık üzücü. Yani tasarım güzel evet ama en azından üç buçuk milimetrelik jack girişinden de vazgeçmeselermiş olurmuş. Ama burada vazgeçmişler. Neyse, sağlık olsun. Biz şimdi konumuza geri dönecek olursak arkadaşlar, cihazın çerçevesinin alüminyum olduğunu söylemiştik. Şimdi cihazın bir köşesinde bizi üç tane tuş karşılıyor. Bu tuşlardan bir tanesi güç tuşu. Bu güç tuşunun da şöyle güzel bir özelliği var. Parmak izi sensörünü de burada barındırıyor.
Şöyle biraz daha yakınlaştırıyorum görmeniz açısından. Basma hissiyatı oldukça iyi, tatlı ve güzel. Şimdi ekran kısmına geldiğimiz zaman da sol üst köşeye yerleştirilmiş bir adet kamera deliği bulunuyor arkadaşlar. O da gayet hoş ve tatlı durmuş. Tam ekran deneyimini oldukça güzel bir şekilde bizlere yansıtıyor. Bu da bu cihaz için güzel bir tercih olmuş. Ekran boyutuna baktığımız zaman da altı nokta altmış yedi inçlik bir ekran boyutuyla bizleri karşılıyor. Küçük bir telefon diyemem, oldukça büyük. Tabii ki bununla beraber ağır bir telefon ve çerçeve, yani yandaki çerçevelere baktığımız zaman da biraz kalın bir telefon. Çünkü batarya kısmında da kapasite oldukça yüksek. Buna da birazdan zaten değiniyor olacağız. Şimdi şöyle tasarımla alakalı kısa bir daha sizlere gösterdikten sonra ekran kısmına geçiyorum arkadaşlar. Söylemiştik zaten altı nokta altmış yedi inçlik bir ekran boyutu var. Ancak ekran boyutundan ziyade bu arkadaş I P S L C D ekranla beraber geliyor. bin seksen iki bin dört yüz Full H D Plus çözünürlüğünde ve bununla beraber de üç yüz doksan beş P P I değerinde, üç yüz doksan beş P P I değeri de oldukça gayet yeterli. Yüksek ışıkta sizleri üzmeyecektir. Ancak bu ekranın daha güzel bir özelliği var arkadaşlar. yüz kırk dört hertzlik bir ekran tazeleme oranı bizlere sunuyor. Bu da gayet güzel. Yani şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Burada seçenekleri belki şöyle ayarlar kısmında daha net görebilirsiniz. Bakın oldukça akıcı. Takılma kesinlikle yok. Bu da gayet güzel duruyor. Ve basma hissi o kadar tatlı ki böyle. Yani çok beğendim. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Birçok videoyu çektiğimde de ya işte cep telefonlarını çok beğeniyor diyorsunuz ama birbirinden gerçekten çok güzel cihazlar arkadaşlar. Mi on T'de gayet başarılı olmuş bu konuda. Ekran kısmını bu şekilde geçtikten sonra arkadaşlar istiyorsanız artık biraz bataryadan bahsedelim. Batarya konusunda da iddialı bu arkadaş. Şöyle iddialı. Bu arkadaş da az önce şöyle bir daha tasarımda yine göstereyim, görmüştünüz zaten ama beş bin miliamperlik bir batarya ile beraber geliyor. beş bin miliamperlik bataryayı da otuz üç wattlık hızlı şarj teknolojisiyle beraber şarj ediyorsunuz. Kutudan bunu destekleyen adaptörü de çıkıyor. Şimdi bununla beraber arkadaşlar bu cihazda maalesef herhangi bir şekilde kablosuz şarj desteği sunulmuyor. Bu kötü bir olmuş. Yani en azından ek özellik olarak artık bunları da getirmelerini ben istiyorum. Bununla beraber de arkadaşlar şimdi epey üzerinden incelediğiniz zaman da zaten bu cihazın batarya kısmına baktığınız zaman on dört saat boyunca kesintisiz oyun oynama ve yirmi saat boyunca da kesintisiz video izleme gibi imkanları bu cihazın sizlere verdiğini burada aktarmış oluyorlar. Ben de buradan sizlere ifade etmiş olayım. Şimdi bu cihazın aslında iddialı olduğu özelliklerinden bir tanesi de kamera kısmında karşımıza çıkıyor. Şimdi bu ailede iki üye var. Bir tanesi Mi on T, bir tanesi de Mi on T Pro. Şimdi biz Mi on T modelini inceliyoruz arkadaşlar. Şurada da zaten görüyorsunuz, biraz daha yaklaştırıyorum. altmış dört megapiksellik bir kamera çözünürlüğüyle beraber geliyor. Toplamda dört kamera. Şimdi ana kamera sensörümüz arkadaşlar f bir nokta seksen dokuz diyafram açıklığıyla beraber geliyor. Şimdi bu cihazın kamerasının iddialı olduğu özelliklerden bir tanesi sekiz K otuz F P S videolar çekebiliyor. Bununla beraber zaten dört K altmış F P S vesaire gibi videoları çekebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir detay olmuş. Şimdi video kısmına baktığımız zaman da arkadaşlar dijital görüntü sabitleyici, portre vesaire gibi yavaş çekim olan birçok artı özelliği zaten sizlere sunuyor ana kamera sensörü. altmış dört megapiksellik ana kamera sensörünün ne kadar başarılı işler yaptığını da oldukça merak ediyorum. Bu cihazla biraz daha uzun vakit geçirme fırsatı yakalarsam da ayrı bir video kamera test videosu da kanalda olacak artık. Şimdi isterseniz ikinci kameramıza bakalım. Bu ikinci kamerada arkadaşlar on üç megapiksel çözünürlüğünde ve f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. Bu arkadaş bizlere geniş açılı fotoğraflar konusunda yardımcı oluyor. Üçüncü kameramız ise beş megapiksel çözünürlüğünde. Bu beş megapiksel çözünürlüğündeki kameramızda f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. Bu arkadaş da makro çekim fotoğraflar konusunda bizlere yardımcı oluyor. Evet, şimdi kamera kısmından bahsedelim arkadaşlar. Kamera kısmına baktığımız zaman altmış dört megapiksellik bir ana sensör var. Bu f bir nokta seksen dokuz diyafram açıklığıyla beraber geliyor ve sekiz K otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir detay ve bununla beraber de dört K altmış F P S gibi video kayıtları da gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu cihazın kamerasının ve sensör özellikleriyle alakalı daha detaylı çok konuşacağımız bir video gelecek. Bu cihaza daha fazla vakit geçirme imkanı yakalarsam. Ancak kısaca bakacak olursak on üç megapiksellik geniş açılı sensör, işte beş megapiksellik makro sensör gibi sensörler bulunuyor. Bu da gayet güzel bir detay. Ön kameraya baktığımız zaman da arkadaşlar ön kameramız yirmi megapiksel çözünürlüğünde ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Yani ön kameradan oldukça kısmış aslında Xiaomi burada. Bu da üzücü olmuş ama tabii ki diğer özellikler burada zaten kendini ön plana çıkarıyor. Ancak ön kamerayla video çekmek isterseniz sadece bin seksen p otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen kameranın özelliklerinden bahsettik. Birazcık da kamera arayüzünden bahsedelim. Şimdi seçenekler kısmına geldiğiniz zaman arkadaşlar şurada Pro Mod bulunuyor. İlk önce Pro Mod'dan başlayalım. Şurada isterseniz altmış dört megapikseli aktif hale getirebiliyorsunuz. Buradan da gerekli I S O ve diğer ayarları da yapabiliyorsunuz. Video kısmına geldiğimiz zaman da hemen üstte tek tıkla sekiz K videolar çekebiliyorsunuz. Şurada bir ibare çıktı. sekiz K sekiz K çözünürlüğünde video çekmek isterseniz de arkadaşlar sadece altı dakikalık videolar çekebiliyorsunuz. Buradan titreşimi engelleme modu aktif oluyor. Bununla beraber isterseniz videolarınıza filtreler ekleyebiliyorsunuz. Güzellik kısmını ayarlayabiliyorsunuz ve burada bulanıklık kısmını da ayarlayabiliyorsunuz. Bu bulanıklık kısmı da gayet güzel ve tatlı olmuş. Bunu da sizlere kendi düşüncelerimde aktarmış olayım. Şimdi fotoğraf kısmına geldiğimiz zaman da arkadaşlar şurada flaşı görüyorsunuz. H D R desteğini bizlere sağlıyor. Yapay zekayı aktif hale getirebiliyorsunuz. Yine filtreler ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da Google Lens'i aktif hale getirebiliyorsunuz. Ayarlar kısmına baktığımız zaman üstte ekran formatını görüyorsunuz. Sayacını ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi Xiaomi'nin zaten kamera arayüzünü oldukça beğeniyorum. Burada da çok tatlı durmuş. Şimdi bununla beraber baktığınız zaman da gerekli birçok artı özelliği de buradan karşılaştırabiliyorsunuz. Şimdi fotoğraf kısmına değindiğimiz zaman arkadaşlar şuna da değinmek istiyorum. Şöyle bir geri gelelim hemen. Geniş açılı fotoğrafları çekebiliyorsunuz. bir x, iki x ve buradan da hemen baktığımız zaman on x'e kadar da yakınlaştırma yapabiliyorsunuz dijital olarak. Evet, şimdi portre kısmına geldiğimiz zaman da şuradan bulanıklığın ayarını yapabiliyorsunuz. Yapay zekayı da aktif hale getirebiliyorsunuz. Seçenekler kısmından da yine kılavuz ya da film çerçevesi gibi özellikleri de ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi daha fazla kısmına geldiğimiz zaman da arkadaşlar uzun pozlama, klon, çift video hem ön hem arka kamerayla hızlandırılmış çekim yapabiliyorsunuz. Ağır çekim yapabiliyorsunuz. Belge tarayabiliyorsunuz. altmış dört megapikseli buradan tekrar aktif edebiliyorsunuz. Kısa videolar çekebiliyorsunuz. Gece modunu açıp Vlog şeklinde ayarlamalar yapıyorsunuz. Vlog özelliği gayet güzel olmuş. Şuradan görüyorsunuz farklı formatlar var. Şöyle tıklayayım. Görmek amaçlı. Pardon, kapanıyormuş. Şuradan böyle. Burada müziği kıstım arkadaşlar. Onun da sebebi telif hakkı yememek için. Şimdi kısaca bahsettiğimizde kamera arayüzü bu şekilde. Benim gayet hoşuma gitti. Bunu da buradan sizlere ifade edeyim. Alınabilir bir cihaz ya. Oldukça tatlı duruyor. Şimdi isterseniz artık donanım kısmından bahsetmeye başlayalım. Şimdi bu cihazın en iddialı olduğu özelliklerden bir tanesi de işlemcisi arkadaşlar. Bu cihazın içerisinde Qualcomm Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisi bulunuyor. sekiz çekirdekli bir işlemci bu ve yedi nanometre teknolojisiyle üretilen bir işlemci. Bu işlemci arkadaşlar altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık da bir dahili hafıza destek veriyor. Oyun oynama kısmında, video çekme kısmında, günlük kullanım kısmında sizleri oldukça memnun edecektir. Bu yönden de üzeceğini kesinlikle düşünmüyorum. Yani şöyle detaylı bir şekilde baktığım zaman bu cihazın benim için eksi özelliği üç buçuk milimetrelik jack girişinin bulunmaması ve bununla beraber de arkadaşlar bu cihazın ekranının AMOLED olmaması, ama geri kalan bütün özellikler zaten bu eksiklikleri kapatıyor. Bunu sizlere ifade etmiş olayım. Benim Xiaomi Mi on T ile alakalı şu an dediğim gibi çok negatif bir düşüncem yok. Oldukça beğendim. Tatlı duruyor. Tabii ki burada sizin düşünceleriniz de daha önemli. Bu cihazla ilgili sizin de düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Mi on T modelini incelemiş olduk. Bu rengi tekrar söylüyorum, gerçekten çok güzel bir renk ve yani bayıldım. Diğer renklerini resim üzerinde görmüştüm ama bu rengi özellikle çok sevdim. Kamera tasarımını beğendim. Çıkıntısı biraz fazla gibi duruyor. Zaten bunu az önce incelemede bahsetmiştim ama tekrar üstüne basmak istedim. Gayet tatlı duruyor. Bu yönden güzel olmuş. Bununla beraber ağır, evet gerçekten ağır ama yani kullanılabilirliği ve tercih edilebilirlik arasında var. Şimdi burada sadece şunu söylemeyeceğim. Fiyat performans ürünü dediğimiz zaman kişiye göre fiyat performans değişebiliyor.
Ama sahip olduğu işlemciyle, sahip olduğu kamera özellikleriyle, ekran tazeleme oranıyla ve tasarımıyla oldukça şık bir telefon ve güzel bir telefon olmuş. Bununla beraber tercih edilebilirliği de mevcut. Yani ben beğendim. Fiyat kısmına geldiğimiz zaman da şu an internet üzerinden satın almaya kalktığınızda beş bin yüz lira ile beş bin iki yüz T L'ye kadar uygun fiyatlarda bulabiliyorsunuz. Bununla beraber de yani şöyle söyleyelim, biz ortalamayı beş bin yüz lira ile beş bin beş yüz T L fiyat aralığında bu arkadaşa sahip olabiliyorsunuz. Bunu da tekrar sizlere ifade etmiş olayım. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben cihazı çok beğendim. Kendi düşüncelerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Ama az önce de söylediğim gibi bu cep telefonunu kullanan arkadaşlar varsa özellikle sizin düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Ve bununla beraber deneyim konusunda da hani ya bu cep telefonu kullanan arkadaşlar acaba memnun mu değil mi diye aklında soru işareti olan mutlaka arkadaşlar vardır. Onlara cevap vermek için yorumlar kısmında buluşalım. Ve eğer bu videoyu beğendiyseniz tabii ki arkadaşlar hemen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve bununla beraber de arkadaşlar isterseniz beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilir. Planladığımız canlı yayınlarda bana eşlik edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda ve yepyeni serilerde görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.